Kurbağalama stil, e, dikkat edilmesi gereken noktası en fazla olan branştır. Yani öğretim aşamasında çok zordur. Sporcu da antrenör de çok zorlanır. Öğrendikten sonra da yüzme noktasında kolun ve bacağın yüzme etkisi yüzde elli yüzde ellidir. Yani iyi bir kol yapmalısınız. Aynı zamanda yanında da iyi bir bacak yapmanız lazım. Çünkü her ikisi de neticeye yüzde elli oranda etki edecektir. Ee, genelde bizim makara sistemi diye tabir ettiğimiz bir anlayış vardır. Yani kurbağa kol yaparken suyu, su içinde kolunu çeken sporcu sanki el bileklerinde bir ip varmış. Aynı şekilde ayak bileklerinde de o ipin diğer ucu bağlıymış ve yukarıdan bir makara ile bağlıymış gibi kabul edilir. Bir kukla gibi kabul eder kendini sporcu. Ellerini çektiği zaman aynı şekilde ayak bilekleri de kalçaya doğru hareket edecektir. Önce bunu mutlaka kendine kabul ettirmesi gerekir sporcunun. Bu koordinasyonu sağlaması lazım. Biraz önce de söylediğim gibi yani zor olmasının sebebi de budur zaten. Çok ciddi koordinasyon ister. Kurbağa stilde ilerleme tamamen su altında olur. Yani müsabakalarda izlerseniz eğer sadece sporcu nefes almak için dışarı çıkar, başını dışarı çıkar, onun haricinde ilerlemek için mutlaka ki su içine gömülür. Bu çok dikkat edilmesi gereken bir noktadır. Ve su içinde ilerlerken ayak vuruşundan sonra tekrardan yeni bir kol hemen yapılmaz. Mutlaka ki arada bir e, bekleme, bir es vardır. Çünkü ayak vuruşu sayesinde elde etmiş olduğu ivmeyi tamamlaması, harcaması gerekir, ilerlemesi gerekir. Ondan sonraki e, mesafede tekrardan e, kol yaparak ilerlemeye ilerleyebilmesi için.